Glokom yeterince erken teşhis edilmediği ve uygun biçimde tedavi edilmediği takdirde körlük ya da görme kaybı yapabilen önemli bir göz hastalığıdır. Ülkemizde ve gelişmiş ülkelerde körlük nedenleri içinde birinci sırada yer almaktadır. Glokomu yüksek göz tansiyonunun görme sinirini bozması olarak da tanımlamak mümkün. Görme olayı aslında beyinde gerçekleşmekte, gözümüz ise bir kamera olarak çalışmakta. E, bu kameranın ya da gözümüzün kaydettiği görüntüler beyne görme siniri dediğimiz çok özel bir kablo tarafından iletilmekte. Bu kablonun içinde yaklaşık bir milyon tane ince sinir lifi bulunmakta. Bu sinir lifleri çok hassas yapıdalar ve zedelendiklerinde ne yazık ki kendilerini tamamen yenilemeleri mümkün değil. Bu nedenle biz glokom hastalığında olabildiğince erken evrede teşhis koyup e, bu sinir hasarının ilerlemesinin önüne geçmeye çalışıyoruz. Yeterince erken teşhis ettiğimizde bu sinir kaybının ilerlemesini önlemek tamamen mümkün olmakta.